Orta Çağlar Söyüncü, Çağlar Söyüncü yok artık. Çağlar Söyüncü yok artık. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber Barcelona'nın transfer gündeminde olan iki oyuncu daha transfer olabilir. Birincisini videonun başında yapacağız ve efsane bir şekilde takımımızın ikinci yüzgeni geçen oyuncusu olacak ama Neymar direkt geldiği gibi yüzgen olmuştu. Beceri geliştirmeleriyle yani XP'lerle yüzgeni geçen ilk oyuncumuz olacak. Bunun için de bayağı bir coin harcayacağım arkadaşlar. Yani sizlerden bu videoya like bombardımanı bekliyorum. Gücümüzü gösterelim arkadaşlar, haydi bakalım. Ve yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen transferimizi alacağız. Efsanevi yükseltme yapacağız arkadaşlar. Transferimize geçelim. Barcelona'da daha önceden bir Türk oyuncu oynadı biliyorsunuz. Başarılı da oldu ama sonrası sonu hiç güzel olmadı arkadaşlar. Ama bu adam eğer giderse muazzam başarılar elde edeceğini düşünüyorum. Ki Arda Turan'ın da inşallah sonu daha da güzel olur. Bu sene biliyorsunuz Galatasaray'da Arda Turan'dan bahsediyordum az önce. Ama şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz Çağlar Söyüncü'yü Barcelona'mıza transfer ediyoruz. Barcelona Rebuild'ımızı muazzam yapıyoruz ve bir tane daha transfer önermişsiniz. Onu da alabilirim. Gördüğünüz gibi Çağlar'ın böyle kartları var arkadaşlar. 1,5 milyon civarında değeri var. Ama ben bu adamı almayacağım. Zaten benim hesabımda Çağlar var. Onu koyup yükselteceğim. Yükseltmek için de bayağı bir 90'lık oyuncu toplamam lazım arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Pozisyon defans diyorum ve kaydedip aratıyorum arkadaşlar. 1 milyon 50 bin olarak arattığımda tam pazar yenilendiği ana denk geldiği için 978 bine bile oyuncu bulabildim. Arkadaşlar bakın kaç tane 1 milyona oyuncu alıyorum. Yani bunun için sizlerden like bombardımanı bekliyorum. Bana bunlar bile yetmeyecek. Abone olun, bildirimleri açın. Diğer bölümleri de kaçırmayın arkadaşlar. Barcelona'ya daha kimler gelsin? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben elimden gelen her şeyi harcıyorum. Bakalım neler olacak. Yani teke tek maçında başımıza neler gelecek. Teke tek maçının sonunda çok daha bomba olaylar yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ki normalde iyi oynayan adamı ben yükseltiyorum. Ama burada Çağlar'ı direkt aldığım gibi yüzgen yapacağım. Çünkü gaza geldim arkadaşlar. Yani aldığım gibi yüzgen yapacağım. Gaza fena bir şekilde geldim. Bu sizlerin like'ları sayesinde baktım güzel like atmışsınız. Ben de gaza geldim arkadaşlar. Bu videoda öyle like atarsanız bir sonraki videoda da gaza gelebilirim yani bu şekilde. Onu da söyleyeyim, her videomda bu şekilde gaza geliyorum. Şimdiden 5-6 milyon harcadım. Neden bu kadar çok oyuncu alıyorum hiçbir fikrim yok. Allah'ım ne yapıyorum ben, gerçekten kafayı mı yedim? Hala oyuncu topluyorum. Abi yüzgen artık olur zaten. Ben niye bu kadar oyuncu topluyorum anlamadım ki. Hala da toplamaya devam ediyorum. Gerçekten yeter herhalde ya. Abi duramıyorum. Duramıyorum, şaka mı bu? Dur bir dakika, bir dakika ya. Ben ne yaptım abi? Bu kadar yapmama ne gerek vardı? Milyonlarca oyuncu topladım ya. Gerçekten inanılmaz. Bir dakika, hemen Çağlar Söyüncü. Zaten 97 rating hali. Buraya koyuyorum arkadaşlar ve şimdi sizlerle beraber Çağlar Söyüncü'yü Akanji, Max, Max, Raul Albiol, Raul Albiol, Raul Albiol, Raul Albiol, Chilwell, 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 Diallo, Rodriguez. Çağlar'a bir de Çağlar'ı basalım ama Çağlar'ı basmayalım bence. 10.000 XP basalım arkadaşlar gerisini. 4 milyon 831 bin coins'e Çağlar Söyüncü'yü yüzgen yaptık. Allah'ım yok artık.
Gerçekten yok artık, ne yaptım ben? Ben ne yapıyorum arkadaşlar şu anda? Oha! Barcelona'da muazzam bir Türk ve 100 gen. Yani mükemmel görünüyor şu anda. Başka kimleri transfer ederim yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Messi'yi biliyorsunuz almıştık. 97'lik Totti Messi ve 100 genlik Çağlar Söyüncü ile ilk defa bir maça gireceğiz. Kimyamız birazcık düşük. Onlar da toparlanır ama şu anda maç için gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar maçımıza gireceğiz. Aslında ben bugün iki tane maç oynadım. Ama iki maçta da rakip maçtan kaçtı. Artık yine maçtan kaçarlarsa gerçekten çok yükselmişiz demektir. 300 bin taraftarı geçtik artık. Lütfen maçtan kaçmayın yani. Gelin bir kapışalım beyler. Gelin bir kapışalım yani. Çağlar'dan kaçıyor herkes arkadaşlar. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Umarım bu sefer maçtan kaçmazlar. Evet arkadaşlar, bizim takımımız görüyorsunuz 109 gen 147 kimya, muazzam bir takım. Rakibin takımı da 83 gen 34 kimya. Bakalım bu maç başımıza neler gelecek. Bir maçta mı diye böyle bir selam verelim. Bakalım inşallah selamımıza karşılık o da bir selam verir. 359 bin taraftar yapmış bu arada. Bence reytingine göre gayet yüksek. Ama selam verdik, bize cevap vermedi yani, inanılmaz. Bakalım neler olacak. Şimdi Messi'ye, Lionel Messi'ye, Messi, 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 mükemmel bir çalım ama çok erken bir şut ama Kepa Arrizabalaga. Maçın başında böyle hatalar olabilir arkadaşlar. Rakitic şimdi. Rakitic'ten Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez. Suarez kaleci Kepa. Suarez böyle şutlar atman lazım senin. Gerçekten atman lazım, yoksa takımdan gidersin, ben sana söyleyeyim. Şimdi Pjanic, orta, Çağlar, Söyüncü, Çağlar Söyüncü yok artık. Çağlar Söyüncü yok artık. Çağlar Söyüncü attı. Çağlar attı, gol oldu. Çağlar'ın golü inanılmaz. İnanılmaz. Çağlar attı, gol oldu. Oh my goodness. Çağlar ilk maçından golünü attı. Yok artık. 100 gen Çağlar iş başında. Şimdi Miralem Pjanic. Rakitic'e verdi, geçmedi. Tekrardan Pjanic. Bu sefer geçti. Rakitic. Suarez'den bir pas. Ondan da Rakitic. Ondan da Messi. Messi bu gol olursa sen neyin nesi Messi? Messi bu adam neyin nesi? Yargı dağıtıyoruz ya. Gerçekten yargı dağıtıyoruz. Artık ben bir maçta da zorlanmak istiyorum ya. Artık zorlayın abicim beni. Gerçekten çok kolay oluyor böyle. Ya vallahi çok kolay oluyor ya. Ben bu kadar kolay maç oynamak istemiyorum abi. Ben direkt hata geçiyorum. Vallahi atabildiğim kadar atacağım. Pjanic. Pjanic geçti. Freezer. Nelson Semedo şimdi tekrardan Pjanic. De Jong. De Jong Forsberg aldı topu. Pjanic alamadı. Çağlar o topa bir müdahale gelebilecek mi? Ter Stegen mükemmel kurtardı. Luis Suarez tek başına gol mü atacak? Aubameyang yetişecek bu arada Suarez'e. İnşallah yetişemez. Suarez'den bir pas. Messi vuramadı. Messi vuramadı. Suarez. Şimdi Blaszczykowski. Pique'den müdahale gelebilecek mi? Gelmedi. Kaleci Ter Stegen'den de müdahale gelmedi. Ama Pique gerçekten bazen yerinde müdahaleler yaptığı için Pique'nin de özel kartı gelebilir yakında. Pjanic vuramadı. Kaleci Ter Stegen de uzanamadı tamam ama Zareme bu sefer geçti. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi şöyle bir çalım. Messi. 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 Kaleci Kepa Arrizabalaga. Ama rakip artık yine maçtan çıkmış. Rakipler maçtan kaçıp duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun böyle donması demek rakipler maçtan kaçtı demek. Yani herkes maçtan kaçıp duruyor zaten. Hani inanılmaz gerçekten.
Jordi Alba indirdi şu an Messi şimdi. Messi'den de bir pas. Luis Suarez alabilecek mi? Alamadı topu. Suarez gerçekten yerine güzel bir oyuncunun transfer olması şart yani. Diğer bölümde muhtemelen abi Suarez'in yerine çok güzel bir transfer gelebilir. Şimdi bir ara pası. Neymar Junior. Neymar. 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 Koş Neymar. Hadi Neymar. At golünü Neymar. Hadi Neymar. Lütfen bu golü at. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Vamos Neymar. İşte budur abi. Gerçekten tek başına golünü attı. Muazzam vuruyor topa. İp gibi gidiyor top. Tabii çok daha zorlu rakiplere karşı oynayacağız arkadaşlar. Bu maçlardan sonra artık ben taraftar kasmaya karar verdim. Gerçekten çok kolay oluyor çünkü. Şimdi Suarez verdi pasını Rakitic. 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 Messi gelecek mi geldi? Lionel Messi. Messi koş Messi. Koş Messi. Haydi Messi. Messi içeri bir orta. Messi'den orta. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong bile attı. Hala Suarez'in golü yok. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyoruz. İnanılmaz. Messi'nin asisti. Frenkie de Jong'un mükemmel golü geldi. 4-0 öndeyiz arkadaşlar. Rakip zaten maçtan kaçtığından beri artık her şey çok daha kolay. Çağlar Söyüncü'den mükemmel bir müdahale geldi şimdi. Çağlar Söyüncü inanılmaz bir müdahale yaptı. Miralem Pjanic. Messi'den bir pas. Rakitic. Rakitic'ten de Pjanic. Pjanic'ten de Suarez'e gelmedi. Rakitic'e geldi. Rakitic'ten Suarez'e pas. Suarez. Suarez ama offside. Suarez pozisyon alması da zayıf arkadaşlar. Gerçekten diğer bölümde Suarez yerine... Arkadaşlar beni şu anda oyundan attı inanılmaz bir şekilde ama zaten maçın sonucunu gördünüz. Suarez yerine transfer gelmesi gerekiyor diyordum tam. Ama beni maçtan attı. Benim anlamadığım bir şekilde niye beni maçtan attığını ben anlamadım. Fazla iyiyim diye oyun bile beni maçtan attı artık arkadaşlar. Ve burada o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kadromuzun son haline bir ufaktan bakalım. Çünkü arkadaşlar rakipleri maçtan kaçıran kadromuzu görmemiz lazım. Bir şu Çağlar Söyüncü'ye falan bir bakalım. Ama videonun artık sonundayız yani. Kaç tane maça girdim zaten arkadaşlar. Çok uğraştım bugün. Bayağı da bir maça girdim. Ve Çağlar Söyüncü'nün son hali gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten ya muazzam bir adamsın sen ya Çağlar. Gerçekten muazzam bir adamsın. Bu adam daha çok fazla şey başaracak arkadaşlar. Golünü de attı zaten bugün. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Videoya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Diğer bölümde kimi alalım? Özellikle Suarez yerine ben transfer bekliyorum sizlerden. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.